Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Reaksiyon. Bir Selena videosuyla daha beraberiz. Ee, arkadaşlar bu maçı bile bile e, oyun oynarken videoyu çekmedim. Daha sonradan konuşayım dedim. Çünkü taktiklerinden bahsedeceğim, itemlerden bahsedeceğim. Ee, burada mid'de oynuyoruz. iki girmiştik hatırladığım kadarıyla. Dün oynadım ben bu maçı. Fakat şu an video olarak hazırlıyorum. Abi Selena'da ilk item olarak, e, daha doğrusu önce <clears throat> üründen bahsedelim. Zaten büyü suikastçı amblemiyle giriyoruz. Daha çok hasar verebilmesi için. Ee, Çarp'la giriyorum ben. Orman itemiyle giriyorum. Neden? Çünkü beşli bir şekilde, bu daha çok beşli maçlarda oluyor ama beşli girince oluyor ama üçlü girdiğimizde de bazen olabiliyor. Mesela alev atışı alıyorum abi. Adamlar direkt basmaya geliyor mavime. Bu da bana sıkıntı yaratıyor. Ha, Selena'yla mavi kaptırmak biraz salaklık olur ama yine de kaptırabiliyorsun. Takım arkadaşların yardıma gelmezse sadece bir tank yetmiyor yanına. Burada güzel bir şekilde killimizi aldık orada. Ee, Kufra'yı kestik abi. Buradan tekrar Gang'a gidiyoruz. A D C'yi kesmek istiyorum. Yani mid'de oynuyorsun. Mid'de oynuyorsan o A D C'yi düşürmen gerekiyor. Burada düşüremiyoruz. Yanındaki Uranüs'ü düşürüyoruz. Böyle video çekmek de çok güzel oluyormuş ya. Aldım kahvemi. <laughs> Kahvemle beraber anlatıyorum abi size. Hem yardımcı olmak istiyorum. Bu arada Instagram'dan soru soran arkadaşlar var. İşte abi şunu mu alayım, şunu mu yapayım, şuraya mı gideyim, şu nasıl, bu nasıl? Ee, herkes sorabilir arkadaşlar. Instagram'dan sorulara çoğu zaman cevap veriyorum. Haberiniz olsun. Öyle cevap vermemezlik ya da görüldü atıp bırakmazlık falan yapmıyorum. Burada parçayı kesiyor muyduk? Dur bakayım, yok kesemiyoruz. Uranüs yardıma geliyor. Daha sonra arkadaşlar ilk orman itemini çıktık. Neden? Çünkü her orman kestiğimizde bize hem mana veriyor hem de daha çok X P kazanıyoruz. Burada hemen tekrardan mavime dönüyorum. Bot olarak, ayakkabı olarak mana botu çıkıyorum. Neden? Çünkü ee, mavi alsak bile bazen yetmeyebiliyor. Mana çünkü çok fazla skill attığımız için çok fazla stun gönderiyoruz. Artık şansa tutarsa diye gönderiyoruz ya da normal bir şekilde gönderiyoruz. Adamı haritada görüp vesaire. Dediğim gibi ikinci item mana botu. Bak bak şimdi görüyorum oradan, bak nasıl geliyorlar yam yam gibi. Buradan tekrardan A D C'ye ganga gidiyorum. Amacım A D C'yi düşürmek ama yine düşüremiyordum galiba ya. Dur bakalım bir. Yine Uranüs önüne geçmiş. Abi Uranüs falan dinlemiyoruz. Tek atıyoruz tabi. <laughs> Claude'u yine kaçırdık burada. Abi siz de benim gibi kahvenizi alın. Ya da e, saat on bir gibi falan atmış olacağım herhalde video.
Initiate retreat.
on bir on iki gibi. Yemeğinizi alın, siz de izleyin. Hem Selena'yı öğretmeye çalışayım ben. Burada harita kesebiliyor muyuz?
Has been slain. Enemy has been slain.
Güzel. Kesmişiz abi.
Request backup.
Ya midde oynarken Selena'yla sürekli gank atmanız lazım. Harita takip etmeniz lazım. Kendinizi göstermeden stun atmanız gerekiyor. W'dan bahsediyorum. Yani Selena'ya daha ilk yeni başlamış arkadaşların pratik yapması gerekiyor. Yani ben belki yüz ellinci oyunumda dedim ki ben bu Selena'yı tam olarak çözdüm ama her geçen gün daha da bir şeylerini öğreniyorum ya. O kadar şaşırıyorum ki geçen gün bir şey daha öğrendim hatta. Burada ne yapıyoruz? Bak hemen T F'den uzak duracaksınız abi. Selena oynuyorsanız ya Gusion gibi, ne bileyim Natalia gibi T F'nin dibinde değil de biraz uzakta duracaksınız. Hop stun atıp öyle keseceksiniz. Stunlamadan kimseye girmeyin. Yani ha canı çok azsa tabii ki gireceksiniz de mesela bak burada stun atamıyorum ama Claude'a yine de giriyoruz. Çünkü canı az. Stun atmadan girerseniz çünkü hem hasarınız yetmez hem ölme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü adam stun yememiş orada. Daha oynuyor. Oyunu var. Stun atıp girerseniz skor alma şansınız daha yüksek. Yani Selena'yla orman dönmek değil de minyon kesmek değil de sürekli gank atmanız lazım. Sürekli saldırı yapmanız lazım. Ve oyunun başında sakın ölmeyin arkadaşlar. Ee, normalde mavi basmak lazım Selena'yla ama artık herkes çözdü Selena'yı. Mavi bastırmıyorlar. Burada artık kesebiliyor muyum? Aynen. Bakayım. Aa, kesememişiz orada. Aegis bastı. Bar- baraj bastı. Uranüs kesemedik orada. Ama birazdan tabii ne Aegis etkili olacak ne bir şey. <laughs> Üçüncü item felaket tellanı çıktık. Neden? Çünkü bir sonraki temel saldırılarımız yüzde üç yüz mü ne hasar veriyordu ya. Fazladan büyü hasar veriyordu. Onu itemlerden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum. Ya ben öyle item manyağı bir insan değilim. Öyle hepsini tek tek okumuş da değilimdir. Ee, ama biliyorum yani hangisinin ne işe yaradığını. Neye göre item çıkıldığını. Tabii ki karşı rakibe göre çıkmanız lazım itemlere.
Your team destroyed a turret.
Burada güzel bir şekilde Khufra'yı da tekrardan kesiyoruz. Stunlayıp. Bak görüyorsunuz burada sürekli stun atıyorum. Sürekli kanser etmeye çalışıyorum. Adamları hem baskıda tutacaksınız hem de kesmeye çalışacaksınız tabii ki.
Bu arada e, merak edenler olabilir neden iki A D C aldınız diye. O yanlışlıkla oldu pikte. <laughs> Pikte yanlışlıkla oldu. Adam Granger yok Lesley'i gösterdi. İlk pikten Lesley aldı arkadaş. Artık kim o tanımıyorum. Lesley gösterdi. Bizim ikinci pikteki adam da Granger'a verdi son saniye. Tak ilk iki pikten düşündü. Granger'la Lesley almış olduk.
Ally has been slain.
Saçma oldu yani ama oyunu taşımayı bildik. Oyun mid'e bakıyor abi. Mid iyiyse A D C de güzel kasılır.
Your team destroyed a turret.
Solo da güzel kasılır.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
Bu arada sizin karantinanız nasıl gidiyor arkadaşlar? Yani izleyici kitlemiz genelde yirmi yaş altı çoğunluk.
Enemy has been slain.
Karantinadasınız. Karantinadasınız. Konuşamadım. Ee, bir de sokağa çıkma yasağı geldi size.
Our turret has been destroyed.
<laughs> Ben yirmi dört yaşındayım bu arada. Adım Berke. Bilmeyenler için buradan söyleyeyim. Sizin karantinanız nasıl gidiyor merak ediyorum. Sürekli oyun mu oynuyorsunuz? Ders çalışmayı unutmayın bak. Sürekli oyun oyun olmaz. Ne yapacaksın abi? Gününü programa sokacaksın. Zaten uzaktan eğitim başlattılar. Takip ediyorum ben televizyondan. Günün iki saatin dersine ayıracaksın.
Godlike.
dört saatin dersine ayıracaksın. Kendi kendine ödev yapacaksın. Test çözeceksin üniversiteye hazırlanmak için. Oyuna da vakit arayabilirsin. Bak buradan map'ten, küçük haritadan Claude'u gördüm orada. Hemen geri çekildim abi. Arkadaşlarımı bekledim. Çünkü tek başıma Claude'a gidersem bir ultisine gidebilirim. Çok fazla kasılamadı ama yine de ölebilirim. Çok dikkatli oynayacaksınız. Şu gözünüzü haritadan ayırmayacaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar derslerinize vesaire önem verin. Oyun oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok ama abartıya kaçmamakla beraber.
An ally has slain the turtle.
Yani kendinize hedefler koyun. Ben kendimi beş sene sonra nerede görüyorum, on sene sonra nerede görüyorum. Kişisel gelişim olarak kendinizi geliştirin her konuda. Yani durduğunuz yerde durmayın abi. Bu hayat zor gerçekten. Ekmek artık aslanın ağzında değil, midesinde. Şimdi daha da fenası var da söylemeyin buradan. <laughs> Kız oyuncular da bizi izliyordur. Kız arkadaşlarımız.
Retreat.
Orada Tigreal ne yapmış ya?
An enemy has been slain. Ally has been slain.
<laughs> Birebir takas yaptık. Yani ne işe yaradı ki Tigreal abi? Hı? Khufra ile Tigreal gitti neyse. Bir de ayrı arkadaşlar solo veya A D C oynuyorsanız ya da tank oynuyorsanız baktınız mid iyi oynuyor, tamam mı?
Mide yardımcı olmaya çalışın. Kalkıp tek başınıza ölmeyin ya. Ya kalkıp sen tek başına ölürsen e, o midin yaptıkları hep boşuna gider. Adamlara kill verirsen, kastırırsan hep boşa gider abi. Kalkıp benim gibi böyle Uranüs'le de uğraşmayın diyeceğim de orada kesmiş miyiz ya? Granger keser herhalde. Aynen kesmişiz. Uranüs kasılmışsa Uranüs'le de uğraşmayın. Adam beş kişinin içine giriyor abi. Giriyor, giriyor, giriyor. Dolanıyor öyle. Sonra çıkabiliyor. Fazla uğraşmayın Uranüs'le. Daha çok hasar veren kahramanlarla uğraşacaksınız. <clears throat> Burada Parsa artık o kadar düşmüş ki gidip kule açmaya çalışıyor. <laughs> T F gelmek yerine şu an ben de buradan görüyorum. Sondan izleyince. Sondan izlemek de keyifli oluyor ya böyle. Pek izlemezdim ben genelde. Siz de izleyin arkadaşlar. Mesela sondan güzel bir oyun oldu. Ya da çok mu ezildiniz maçta? Bir izle abi, bir bak bakayım nerede hata yaptınız. Bir yerde hata var ki oyun gitti. Ha şöyle de bir şey var. Oyunu pikten de kaybetme şansınız var. Hani oyunu pikte tamam kaybedilmez ama bir nevi de kaybediliyor. Neden? Şimdi mesela adamlar Kufra almış diyelim, tamam mı? Kufra almış, bir de yanına Digi almış. Sen kalkıp Gusion alırsan oynatmazlar. Ha oynarsın ama girip çıkamazsın. Ulti bile attırmazlar ya adamlar. Kufra seni standart, Digi bir tutar. Hasar veren kahraman gelir tak kafana bir vurur abi. Patates. Burada Harit bir çılgınlık yapıyor. Onun hemen kafasına tokada vurup gönderiyoruz. Dur bakayım, daha vuramamışız. Sen şimdi vurduk. Burada hata yaptılar. Zaten biz çok öndeyiz adamlardan. Gelip bizden doğru çalmaya çalışıyorlar. Yani zaten çalamazsın bir. Çalsan bile biz onun icabına bakarız. İki. Üçüncüsü ne yapacaksın abi? Def kalacaksın. Şu an rakip takımın tamamen def kalması gerekiyordu ama dört tane kill verdiler. Bir tek Parsa kaldı. O da hiçbir şey yapamaz zaten. Burada zaten sur vermişler. <laughs> E, itemleri söylemedim. Diğer itemlerden bir tanesi büyü nüfuzu, yani tanklar için zırh delme. Büyülerde büyü nüfusu zırh delme geçiyor. Zırh delme diye geçiyor biliyorsunuz. Ona göre çıkacaksınız itemlere. Şuradan tekrardan göstereyim abi itemlere. yüzde kırk hasar vermişim ya Selena'yla, maşallah. Maşallahımız var. Buradan tekrardan göstereyim itemlere. Hatta şuradan da göstereyim. Selena. Ya biraz da öğretici video olmasını istedim. İlk ne çıktık abi? Orman itemi çıktık ilk başta. Daha sonra bot çıktık. Felaket tellahı çıktık. Kutsal kristal çıktık. Bak bunun özel pasifi çok iyi. Büyü hasarını yüzde yirmi birden otuz beşe kadar arttırır seviyeye bağlı olarak. Büyü nüfuzu dediğim bu. Bak yüzde kırk büyü nüfusu veriyor. Ve özel pasifi büyü nüfuzu, şey büyü bozucu H P yüzde altmış, yüzde yetmiş değerinden yüksek olduğunda benzersiz bonus etkisi yüzde otuz arttırılıyor. Yani bu adalet kılıcını kesinlikle çıkın arkadaşlar.
Daha sonra ben konsantre enerji, çal enerji çıkıyorum. Neden? Çünkü can çalmak için. En sonunda orman itemini satıp orman itemini satıp kar sopası çıkıyorum. Neden? Tek yememek için. Karşıda Nata varsa mesela bunu çıkabilirsiniz. Ne bileyim. Hmm, birçok hero'ya karşı çıkılabilir ya. Bu kar sopası çok fazla işe yarıyor. Ben son item olarak tercih ediyorum. Ne diyor? Donmuş kullandıktan sonra donma durumuna geçilir. Kahraman hiçbir şey yapmaz. Ancak tüm hasarları ve negatif etkilere karşı bağışıklık kazanır. iki saniye sürer. Bekleme süresi yüz saniyedir. Ya bu bayağı iyi bir şey arkadaşlar. Büyü gücü olarak yüzde altmış büyü gücü veriyor. yüzde yirmi beş şey artı yirmi beş fiziksel savunma veriyor. Artı dört yüz de can veriyor. Yani off tank gibi bir şey oluyorsunuz abi. Off tank. Bu şekilde arkadaşlar Selena. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım katkısı olmuştur videonun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.